Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir masa turu videosuyla karşınızdayım. E, masa turu videosu sanırım bir iki sene önce atmıştım. Tam hatırlamıyorum ne zaman attığımı. Ama masamda değişiklikler oldu bu şekilde. E, bazı şeylerin yerini değiştirdim ve ekstra bir şeyler geldi. O yüzden tekrardan bir masa turu videosu çekmek istedim. Umarım video hoşunuza gider. O zaman hemen masa turumuza başlayalım. İlk olarak zaten biliyorsunuz klasik burada bir üç senedir falan bu yazı var arkadaşlar. iki de olabilir, bilmiyorum. Burada böyle güzel durduğunu düşünüyorum. Burası biraz boştu. Bu şekilde yazı burada bence güzel duruyor. Bütün kullanıcı isimlerim zaten bütün platformlarda bu olduğu için de video çekerken de güzel duruyor. Şimdi masaya başlayalım. Böyle her şeyi tek tek söyleyemeyeceğim çünkü gerçekten çok uzun olur. Sadece göstereceğim. Bu kısımda şöyle zebra liner'lar var. Brush ve normal highlighter olan. Bunu yılbaşında almıştım bu şekilde. Kalemlik olarak kullanayım dedim ama bir şey koymadım içine. Böyle duruyor. Burada kalem süsleri var. Arkada birkaç tane kalemlik var ama kalemliklerin yerini değiştirdim. Onu da göstereceğim. Burada böyle bir kalemlik var. İçinde ne varmış? Bakayım bir. Ha, şeyler var. Stationery Pal'dan işte gelen bu ataç mıydı bunların adı, hatırlamıyorum. Bir de şöyle bir anahtarlık var. Bu şekilde. Burada da brush penler var. Bunlar da brush. Sonra Stabilo'nun bir seti var bu kısımda. Şuradaki rafa geçtiğimizde ise yine burada Stabilo'nun bir seti var. Bunu kedim düşürdüğü için renkler karışık, sonradan düzenlemeye üşenmişim yani. Arkada şöyle iki tane çekmece var. Bu kısımlarda böyle. Şu kalemi çok seviyorum. Yumuşak, bu kısmı çok güzel. Burası da böyle. Burada Yıldırım Kırtasiye'nin eski stickerlarından var. Bir tane olduğu için özenle saklıyorum onu. Burada ise bu karakterin adı neydi ya? Geçen A V M'ye gittiğimizde böyle stand gibi bir şey vardı yani. Adını unuttum şu an. İkisinin adını unuttum. Oradan aldım böyle iki tane, tatlı duruyor. Bu kısımda yine böyle bir organizer var. Şunlar kalem tıraş. Bunlar da oje şeklinde kalemler. Yine <laughs> bence çok tatlışlar. Şu kısma geçelim. Burada Ikea'dan aldığım bir raf var. Bunu bayağı soruyorsunuz ama şu an satışta değil. Yani dün Ikea'ya gittiğimde yine baktım, yine yoktu. İnternette zaten yok. Burada birkaç kalem ve kalem kabı var. Şunu kullandığım için sadece kabı burada. Bunların kaplarını atmıyorum. Bir de böyle silgi seti olan var. Daha sonra bu kısımda benim süslü kalemlerim var. Arkada da uçlular var. Burada da yine süslü kalemler falan var. Şu kokulu çok güzel.
Böyle. Burada da bir tane bir kalem seti var. Burada e, çok tatlı bir şey var. Bunu göstereceğim. Hello Kitty'nin çok tatlı bir pastel boya seti arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunu çok beğeniyorum. Yurt dışından almıştım bunu. Daha doğrusu tanıtım için gelmişti ve bayılıyorum bu ürüne ya. Bakar mısınız? Aşırı minnoş bence. Türkiye'de böyle şeyler hiç yok. O yüzden bunu kullanmıyorum, kıyamıyorum. Sonra bu kısımda yine böyle bir organizer var. Bu çekmecelerin içinde şöyle bir göstereyim size. Karioka var. Edding'in bir brush seti var. Burada ne varmış? Burada yine kariokalar var bir şekilde. Şunlar metalik. Burası yine karioka vardı. Burası biraz karioka yeri olmuş. Burada kokulu ve yine brushlar var. Burada stablolar var. Burada art line'lar var. Burayı da göstereyim. Burada böyle minik şapkalar var. Aşırı tatlı. Bu şekilde. Bu kısımda ise şöyle bir kurşun kalem seti var. Bunu yeni aldım. Yani yeni değil ama yeni sayılır. Böyle güzel. Sonra bu kısımda mini kalemlerim var. Bunları D N R'dan aldım. Şunu da D N R'dan aldım. Aa, şu ördekler çok tatlı. Çok güzel. Burası tablolar var. Burası da böyle. Bunları buraya yapıştırdım. Çünkü çok boş duruyordu. Bu biraz kaymış. Aşırı boş durduğu için bunları buraya yapıştırdım. Burada da arkada stabilo var yine. Burada da karioka var. Sharpie'ler var. Ve çekmeceler. Biraz bakalım. Burada neymiş bunun markası ya? Fibra, ha bu şey. Fibra Colors. Doğru doğru. <laughs> Bunu unutmuşum. Bayağıdır kutudaydı. Bunu yeni koydum buraya. Daha sonra burada yine artline'lar var. Burada Stabilo, Dongam. Stadler kısmı burası full. Sonra burada serveler var. Serve Berry. Yine mini kalem. Şurada da kariokalar var. Sonra yine burada e, şey var. Zebra var. Karioka var. Burası da böyle dediğim gibi. Genel olarak masamın üst kısmı bu şekilde. Aşırı detay dediğim gibi anlatmayacağım çünkü video gerçekten çok uzun oluyor. Bütün kalemleri gösteremem ama genel olarak gösteriyorum. Burada böyle doğum günümde gelen bir e, yastık gibi bir şey var. Bu burada çok tatlı duruyor. Bu kalem tıraş. Bu ise e, şey süsleme şeyi. Anladınız. Burada program var. Bu eski. Burada markerlar var. Burada yine stablolar var. Şurayı da göstereyim. Bu kağıttan yıldız yapılan şey. Ben bunu yurt dışından kendim aldım arkadaşlar ve çok pahalıya aldım. Yani şu iki parça var burada. Şu iki parçayı üç yüz liraya aldım. Biraz pahalı farkındayım ama çok beğendim ve kullanıyorum. Burada Willy Wonka'nın defteri var. Bunu göstereceğim size. Bunu D N R'dan aldım ve içinden altın bilet çıktı. Aşırı iyi ya. Bunu çok seviyorum.
Da bayılıyorum buna. Koyamıyorum şu an içine. <laughs> Bu burada güvende, çok seviyorum. Bu kitaplık normalde şöyle ya şu an. Böyle masaya dönüktü. Ben bunu böyle koydum. Daha güzel oldu. Bu kısımda şöyle şeylerim var. Markerlarım var. Burada iki tane defter var. Böyle güzel duran defterlerden. Burada yine markerlarım var. Burası da böyle. Burada küçük bir e, küre var. Burada Sharpie'lerim var. Burada stabilolar. <laughs> Bunlar da yine çok tatlı. Burada böyle süslü kalemler var. Böyle squishy'li falan filan. Burada bunlar var. Böyle Tombow Twin Tone. Bunlar da çok güzel. Bu kısım böyle. Burada silgi var ekmek şeklinde. Bu niye burada bilmiyorum. Bunu alayım. Burası böyle. Şimdi aşağıya bakalım. Ya da yine markerlar var. Şimdi benim aslında çok fazla markerım var. Bunun sebebi ise biraz ben aldım. Biraz da hediye geldi. Hatta <laughs> çoğunu hediye geldi. Bu benim favori marker setim arkadaşlar. Ohuhu'nun böyle yine hediye gelmişti. Çok güzel. Buna da bayıldım. Burada böyle mini kalemlerim var. Böyle şerit kalem var. Yine marker. Şu kısım burası da marker. Sonra burada Monami'nin böyle kalemleri var. Arkada Rotring ve böyle brush. Bunlar da yine çok tatlı. Bu silgi tozu toplayıcı ve burası da böyle. Burada da serveler var. Öyle. Bu kısım defter, mini defter, ataç, ayraç gibi vesaire şeylerin bulunduğu yer. Burada işte defterler, stickerlar var. Bu washi tape düzenleyicim çok güzel. İçi full washi tape, çok iyi. Burada ise işte dediğim gibi karışık ya. Bunların hepsini tek tek gösteriyorum ama isterseniz şu kısım için bir video çekebilirim. Çünkü burada çok güzel şeyler var. Böyle işte bakın. Şöyle biraz göstereyim. Burası kırtasiye gibi. Böyle. Bir aşağıda ise bakın burası full ajanda. Şunların hepsi ajanda, ajanda, defter ve ajanda. Yani ajanda dediğim orada süresiz ajanda. Süreli ajandam yok. Ajanda defter yeri. Burada yine biraz kalem var. Böyle bir klips var ve yine bunlar var. Bir tane kalem seti. Burası da böyle. Şimdi burası bitti. Şu kısmı çok göstermeyeceğim. Sadece yukarıda kalemliklerim var. Onu göstereceğim. Buraya kalemliklerimi koydum bu şekilde. Burada yine kalemlik var. Artık buradan sonrası biraz e, işletmeme giriyor. İşletme kısmım burası. Sadece burası değil ama burada var. Sonra da burada bir tane gece lambam var. Böyle hatta iki tane bunun içinde de var. <laughs> Bu da ayrı yani. Bunun içinde beyaz var. Bu böyle turunculu mavili iki tane var. Ve kulaklığım bu şekilde. Şöyle şimdi burayı gösterdim. Burayı gösterdim. Buranın hemen yanında böyle bir çekmece var. Burayı da kısaca göstereceğim. Çünkü burada kalemler var. Buraya süslü kalemlerimi koydum. Böyle bir tane çanta var. Yine işletmeyle ilgili şeyler. Bir tane burada Tebeşir var. Bu kısımda artık işletme yeri arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, bayağıdır masa turu istiyordunuz. Ben de artık dedim sizi kırmayayım ve masa turu çekeyim. E, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.